Sevgili çocuklar, Ata Yayınları'nın sizler için hazırlamış olduğu Türkçe Fasikül üç Sözcük ve Cümle Bilgisi konularını öğrenmeye devam ediyoruz. Sözcük, tek başına anlamı olan veya cümle için anlam kazanan ses veya ses topluluğuna sözcük, kelime denir çocuklar. Örnek, aşağıdaki ses dizileri birer sözcüktür. Masa, sıra, kitap, ev veya artık, kelime, dede, köy ve benzeri. Değerli çocuklar, duygu, düşünce ve isteklerimizi yazarak veya konuşarak iletiriz. Yazarken veya konuşurken sözcüklerle cümle kurarız. Aşağıdaki cümle beş sözcükten oluşmuştur. Ali kitaplarını masanın üstüne koydu. bir, iki, üç, dört, beş sözcük. Uyarıya dikkat alıyoruz. Harflerden hece, hecelerden sözcük oluşur. Neymiş? Harflerden hece, hecelerden de sözcük, kelime oluşur yani. Örnek sorularımıza bakalım. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin sözcük sayısı diğerlerinden fazladır? bir, iki, üç sözcük. bir, iki, üç, dört. dört sözcük. bir, iki, üç, dört ve beş sözcük olduğunu görüyoruz. C seçeneği çıkıyor. Çözümde de görüyorsunuz ki beş heceli olan C seçeneğini doğru gösteriyor. Sözlükte sözcük sırasını bulma. Sözcüklerin anlamlarını bulmak için sözlükten yararlanırız. Sözlükte sözcükler alfabetik sırayla dizilmiştir çocuklar. Harflerimizin sıralanışı A, B, C, Ç diye yirmi dokuz tane harf harflerimiz alfabetik sıralaması bu şekildedir. Bir uyarımız daha var. Sözcüklerin sözlük sırası bulunurken önce ilk harflerine bakarız. İlk harfleri aynı ise sonra sırasıyla ikinci, üçüncü yani diğer harflere bakarız çocuklar. Örnekler: siyah, silgi, selam. Bakın ilk harfler S. Daha sonra ikinci harflere bakıyoruz. I, I ve E. E daha önce geldiği için sözlükte bu daha önce yer alır. Bunların ikinci harfleri aynı. Üçüncü harflere baktığımızda silgi ikinci sırada ve siyah en son sırada geldiğini biliyoruz. Selam, silgi ve siyah şeklinde.
Örnek sorumuz, aşağıdaki sözcüklerin hangisi sözlükte daha önce gelir? Kitap, kaşık, kemer. Birinci harflerimiz K harfi, ikinciler I, A ve E. A önce geldiği için B seçeneğimiz burada doğru oluyor. Çözümde de gördüğünüz gibi kaşık A harfi sözlük alfabetik sıralama, sıralamada önce geldiği için sözlükte de daha önce geliyor. Sözcük ve sözcük gruplarının anlamını tahmin etme. Anlamını bilmediğimiz sözcüklerin ve sözcük gruplarının anlamını tahmin etmek, anlamlarını öğrenmek sözcük dağarcığımızı geliştirir. Sözcüklerin anlamını öğrenmek için görseller, resimli sözlük, kelime haritası ve kelime kartları kullanmak kalıcı bir öğrenme sağlar. Sizler de bu şekil öğrenebilirsiniz çocuklar. Verilen görselden yararlanarak arı, arı kovanı, bal sözcüklerin anlamı aşağıdaki gibi tahmin edilebilir. Arı, bal yapan böcek, bir hayvan. Arı kovanı, arıların bal yaptığı yuva. Bal, bal arılarının yaptığı tatlı madde, tatlı yiyecek. Örnek sorumuz, yandaki görsel hangi sözcüğün anlamı öğrenilirken kullanılır çocuklar? Bakıyorsunuz kıyafetinden doktor olduğunu anlıyoruz değil mi çocuklar? Beyaz önlüklü. Evet, görselimiz bize doktor olduğunu gösteriyor. Evet çocuklar. Eş anlamlı yani anlamdaş sözcükler. Yazılışları ve okunuşları farklı, anlamları aynı olan sözcüklere eş anlamlı yani anlamdaş sözcükler diyoruz. Yaşlı insanlara saygılı olmalıyız. İhtiyar insanlara saygılı olmalıyız. Yaşlı, ihtiyar. Yaşlı ve ihtiyar sözcükleri eş anlamlıdır çocuklar. Örnek sorumuz. Misafir sözcüğünün eş anlamlısı aşağıdakilerin hangisidir? Konuk, sanatçı, insan. Konuktur değil mi çocuklar? Evet. Zıt, karşıt anlamlı sözcükler. Anlamca birbirinin karşıtı olan sözcüklere zıt, karşıt anlamlı sözcükler denir. Örnek, bu bardak su ile dolu, bu bardak boş kalmış. Dolu, boş. Dolu ve boş sözcükleri zıt anlamlı sözcüklerdir. Aşağıdaki sözcüklerden hangisi kısa sözcüğünün zıt anlamlısıdır? Kısa, zıttı, uzundur. Dolayısıyla C seçeneğindedir.
Çözümde de görüyorsunuz. Çocuklar, anlamlı ve kurallı cümleler yazmak için ne yapmalıyız? Bakıyoruz. Bir duyguyu, bir düşünceyi, bir haberi, bir isteği anlatan sözcüğe veya sözcük dizisine cümle yani tümce denir. Bize cümleler, tümceler neler anlatırmış? Bir duyguyu, düşünceyi, haberi, isteği ve benzeri bunları anlatıyormuş. Biz bunlara cümle, diğer adıyla tümce diyoruz. Anlamlı ve kurallı cümle oluştururken, anlamlı ve kurallı cümle oluştururken şunlara dikkat etmeliyiz. İş, oluş ve hareket bildiren sözcük sonda olmalı. Cümle büyük harfle başlamalıdır. Cümlenin sonuna uygun noktalama işaretleri konulmalıdır çocuklar. Örnek, akşam, dün, misafir geldi bize. Yukarıdaki sözcüklerle dün akşam bize misafir geldi şeklinde anlamlı ve kurallı bir cümle oluşturulabilir. Örnek sorumuza bakalım. Aşağıdakilerin hangisi anlamlı ve kurallı bir cümledir? Önce ellerimizi yıkamalı, yıkamalıyız yemekten. Hayır. Yemekten önce ellerimizi yıkamalıyız. Yıkamalıyız önce yemekten ellerimizi. Hayır. B seçeneğinin anlamlı ve kurallı olduğunu görüyoruz çocuklar. İş, oluş, hareket bildiren sözcüğünün sonda olduğu ve sözcüklerin anlamlı bir şekilde sıralandığı cümle B seçeneğinde olduğunu gördük. Cümle tamamlama. Anlamlı ve kurallı bir cümleden bir sözcük ya da sözcük grubu çıkarılmış olabilir. Cümlenin anlamsal bütünlüğü göz önünde bulundurularak eksik yer tamamlanır. Bakalım. Bayrak, yarışma, gösteri. Cumhuriyet Bayramı için sınıfımıza nokta nokta astık cümlesini yukarıdaki sözcüklerden bayrak sözcüğüyle tamamlıyoruz. Cumhuriyet Bayramı için sınıfımıza bayrak astık. Örnek soru. Arkadaşlarımla birlikte nokta nokta içtik cümlesinin aşağıdaki hangisiyle tamamlanması uygun olur? İçtik dediği için üzümlü kek içilmez çocuklar. Yer fıstığı içilmez. Meyve suyu içildiğini biliyorsunuz. Seçeneğimiz C. Sözcüklerle cümle kurma. Sözcüklerin anlamını öğrenmek için sözcükleri cümlede anlamına uygun kullanmamızı sağlar. Demek ki çocuklar, sözcüklerin anlamını öğrenmek ne işimize yarıyormuş bir de? Sözcükleri cümlede anlamına uygun olarak kullanmamızı sağlıyormuş. Örnek, telefon. Evimize yeni telefon aldık. Doktor, doktor amca bana şeker verdi.
Örnek sorumuz kitap sözcüğü aşağıdakilerin hangisinin anlamına uygun kullanılmıştır? Bakkaldan kitap aldım. Bakkaldan kitap alınmaz çocuklar. Kırtasiyeden kitap aldım. Evet, doğrudur. Kitap yazı yazmak için kullandığımız okul eşyasıdır. Hayır çocuklar, burada defteri anlatıyor. Dolayısıyla B seçeneğimiz doğru oluyor burada. Çözümde de aynen bizim dediğimiz gibi B seçeneği. Öğrendiklerimizi uygulayalım. Etkinliğimiz aşağıdaki sözcükleri sözlükteki sırasına, sıralarına göre numaralandıralım. Birinci etkinliği beraber yapalım çocuklar. Bakın birinci harfler aynı. İkinci harflerimiz İ, Ö ve A. Hangisi önce gelir? Tabii ki A harfi olduğu için bu birinci kelimemizdir. İ harfi ikinci kelimemiz. Önce, ikinci sırada geldiği için, Ö harfi üçüncü sırada geldiği için kelimelerimizin sıralanması basamak önce gelir sözlükte, biber ikinci sırada ve börek üçüncü sırada gelir. Diğerlerini sizler sıralıyorsunuz çocuklar. Görselleri verilen sözcüklerin eş anlamlarını yazalım. Okul, mektep. Değil mi çocuklar? Öğretmen, muallim. Hediye, armağan. Bunları ve devamındakileri doğru bir şekilde tamamlıyorsunuz. Aşağıdaki sözcüklerin zıt anlamlarını renkli kutucuklara yazalım. Bu sözcükleri cümle, cümle içinde kullanalım. Aç. Açın zıt anlamlı çocuklar neydi? Tok. Ben ve kardeşim tokuz gibi sizler de yaşlının zıt anlamlısını ve cümlede kullanmış cümleleri yazıyorsunuz. Aşağıda görselleri verilen kavramların anlamını tahmin edip yazalım. Burada çocuklar bakın bir terzi var. Zaten ismini vermiş. Görselden şöyle baktığımızda terzinin ne iş yaptığını, ne anlama geldiğini tahmin ederek yazıyorsunuz. Diğer görsellere de dikkatlice bakarak tahmin ediyorsunuz. Aşağıdaki sözcükleri kullanarak anlamlı ve kurallı cümleler oluşturalım. İçin, gitmek, hazırlandı, okula. Doğru sıralanmış çocuklar. Okula gitmek için hazırlandı. bir, iki, üç ve dört. Diğer cümlelerimizi doğru bir şekilde sizler sıralayıp altına yazıyorsunuz çocuklar. Aşağıdaki cümleleri kutucuklarda verilen sözcüklerden uygun olanıyla tamamlayalım. Yağmur yağınca hava Serinledi değil mi çocuklar? Yağmur yağınca hava serinledi. Diğer sözcükleri uygun cümlelerle tam cümlelere yazıp tamamlıyoruz. Aşağıda görseller verilen sözcükleri uygun açıklamalarla eşleştirelim. Bakalım çocuklar. Diz kapaklarına kadar çıkan bir ayakkabı türü. Gördüğünüz gibi bununla eşleştiriyoruz. Diğerlerini de görselle açıklamasını eşleştirin. Aşağıdaki sözcükleri uygun görsellerin altına yazarak kelime kartları oluşturalım. Bu sözcükleri anlamına uygun birer cümle içerisine kullanalım çocuklar. Evet. Sözcük kartı güneşi yazdık ve uygun bir cümlede kullanıyorsunuz, yazıyorsunuz çocuklar. Evet. Sabah güneş doğuşunu izlerim. Güneşin doğuşunu izlemeyi çok severim gibi sizler de cümleler çoğaltabilirsiniz. Test bir, çocuklar test iki ve ev çalışma, ev çalışmam sayfalarını çok dikkatli bir şekilde yapıyorsunuz, kontrol ediyorsunuz. İyi çalışmalar. Görüşmek üzere çocuklar.